İsmi Sübhan virdin mi var, bahçelerde yurdun mu var? Benim gibi derdin mi var, garip garip ötme bülbül. Benim gibi derdin mi var, garip garip ötme bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Ha bülbülüm uslu musun, kafeslerde besli misin? Benim gibi yaslı mısın, ne ötersin garip bülbül? Benim gibi yaslı mısın, ne ötersin dertli bülbül? Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Dertli dertli ötme bana, derdimi söylersem sana. Senin derdin hiç de kalır, halime acırsın bülbül.
Senin derdin hiç de kalır, halime acırsın bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Yunus vücudun pak derken, cihanda mislin yok derken, seher vaktinde hak derken, bizi de unutma bülbül. Seher vaktinde hak derken, bizi de unutma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdime dert katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir dert de sen katma bülbül.